İyi günler efendim. Bugün aracımız i20 2015 model. Bunun yağ bakımını yaptık. Nasıl sıfırlanır onu göstereceğiz. Evet, burada menüde trip tuşu, reset tuşu, menü tuşu, yukarı aşağı tuşlar var. Burayla şeye gideceğiz. Kontağı açıyoruz. Burada yağ bakımına 21 kilometre kalmış. Trip tuşundan böyle mesela başka yerde olsa, başka yerdeyse de trip tuşundan oraya gelebiliyoruz. Böyle basarak işte görüyorsunuz. Ne diyor? İşte yağ bakımına 21 kilometre. Bu reset tuşuna basılı tutuyoruz. Ekran gidip geldikten sonra bırakıyoruz. Bir daha basıyoruz. Evet, 365 gün 15.000 kilometre bakımımız sıfırlanmış oldu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Tekrar videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayalım. Teşekkürler.